Merhaba arkadaşlar. 3 Sağ yeni bir bölümdeyiz. Redstone rehberinin ikinci bölümü. Kardeş arama lütfen. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Geçenki rehberimizde gördüğünüz gibi, şimdi hiç kasmıyor. Hiç çok kasmıyor. Evet, şimdi geçenki rehberimizde otomatik kapı yapmıştık. Şuraları kapatmadım tabii, gördüğünüz gibi. Basıyorduk, şöyle açılıyordu. Gördüğünüz gibi. Bugün daha az kaslar tepesi vardı. Bugün tuzak yapacağız. Tuzak yapacağız bugün. Basit bir tuzak, tuzak kancasıyla. Şimdi yapacaklarımız bir tuzak kancası. Ah arkadaşlar, bir durdurmam gerekiyor. Evet, devam ediyoruz. Bir tane tuzak kancası alıyoruz. Bir tane fırlatıcı. Ben tahta alacağım bir de herhangi bir blok. Kızıltaş bloğu hariç. Sonra ip. İp. 164 tane alalım. Bir de herhangi bir ok veya ateş topu. Fırlatacak herhangi bir şey. Ben şimdi ateş topu alacağım.
O zombi yumurtaları da olabilir.
Yani. Ya da ok alalım. Daha basitinden. Ok yapacağız. Şimdi alta meşe tahtalarını veya herhangi bir şey fark etmiyor. Hemen karşısına aynı şekilde dizeceğiz şöyle. Üstlerine fırlatıcıyı yerleştiriyoruz arkadaşlar. Hayır. Hayır. Evet. Altına tuzak kancalarını da koyuyoruz.
Bir kare yanlış yaptım.
Ne?
Bir kare yanlış yaptım.
Nasıl? Tamam, doğru. Doğru. Şimdi tuzak kancalarını yerleştiriyoruz şöyle iple. Gördüğünüz gibi durmuş oldu. İşte şu da oldu. Hepsini böyle koyuyoruz arkadaşlar şimdi. Şunu şu yerleşmiş mi? Hepsi yerleşmiş. Değil mi? Şunlar. Heh, tamam. Oldu. Şimdi şunları bir bırakalım biz.
Buraları da ok yerleştirelim arkadaşlar. Veya ateş topu fırlatacak herhangi bir şey.
32.
Fark etmiyor ya. Hepsini koymanıza gerek yok zaten. Ve hepsini koymuyor veya hepsini koyabilirsiniz. Şöyle ya. Hepsini dolduramam şimdi bak bak. Gördüğünüz gibi fırlatıyor arkadaşlar. Acayip güzel bir tuzak ya. Hunger Games serveri yapın bak. Ne kadar güzel ya. Bak şimdi. Aa, götüme bir tane ok girdi. Eyvah. Allah belanı versin. Ya bunlar koymadı ki şimdi atmıyor. Ah. Allah belanı versin. Geçemiyoruz ama. Çok güzel. Böyle bir tuzak arkadaşlar. Kolayca kapanılıyor. Şimdi karşısını şöyle chest. Herhangi bir chest de koyabilirsiniz. Kolay kanar. Elmas bloğu koyun. Kolay kanar arkadaşlar. Şimdi şunları şöyle kapatırsanız görünmeyecek şekilde. Aa, chest. Hemen almam lazım. Aa, götüme bir kaç girdi. Aa, bak şimdi bak. Test ediyoruz. Aa, chest. Aa, çabuk gitmem lazım. Aa, kurda. Çok güzel. Evet arkadaşlar. Bir Redstone rehberinin ikinci bölümünde sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenip abone olmayı unutmayın.
Hadi bye.